Selam arkadaşlar. Bu videomuzun konusu R Markdown'da PDF belgesinde veri seti görüntüleme seçenekleri. Alt başlığımız örneklerle gösterim. df_print seçeneği ile veri setinin varsayılan görüntüsünü geliştirebilirsiniz. Geçerli değerler varsayılan olarak print.data.frame genel yöntemini kullanıyor. Varsayılan şu şekilde gözüküyor. Daha önce bir veri seti mtcars'a ait bir tablo oluşturmuştuk. Şu şekilde görüntüleniyor. Kable seçersek df_print opsiyonunu birazdan örneklendireceğiz. Knit'de yer alan kable fonksiyonunu kullanılıyor. Tibble seçersek de Tibble'da yer alan tibble print.tbl_df fonksiyonunu kullanıyor. Daha önceki derslerimizde de ifade ettiğimiz üzere mtcars'a ait ne çizmiştik? Bir tablo elde etmiştik. Veri setine ait bir tablo elde etmiştik. Gelin onları yeniden PDF dosyasını yeniden üretelim. Daha önce HTML'de elde etmiştik. Nid'e tıkladığımızda df print'te yer alan kable seçeneğiyle şu şekilde tablomuz görüntüleniyor. Eğer kable yerine tibble yazdığımızda, Nid'e tıkladığımızda tablomuz şu hale alıyor. Bu dersimiz burada sonlanmaktadır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.